Kolay gelsin, günaydın. Bu sabah okulda ilk dersi önce bir arkadaşım bana bu sabah şakır şakır yağmur altında bisikletle okula geldiğini söyleseydi, ikimiz de öğrenci olsaydık, o kadar, o kadar, o kadar ertesi gün ben de o şakır şakır yağmur yağmasını bekleyip ben de bisikletle gelmek isterdim ki. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bütün sokak, bütün her şey sizin, yağmur damlaları sizin. Sadece çok az daha erken kalkmak gerekiyordu. Dökülmüş yapraklar, artık kış geliyor. Yarın 1 Aralık. Bisikletin altından çıkan yağmur sesleri bile çok güzel.